C'est Haven à la prod.
Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben iyiyim. Hava güzel. Ataşehir'den Şişli'ye gidiyorum. Madem dedim böyle bir bok yiyeceğim, o zaman video çekelim. Normalde bugün çok böyle bir konumuz yoktu ama aklıma şey geldi. Motor üzerinde yapılan mesleklerle alakalı ikinci videoyu yapmak geldi. Ondan sebep ikinci videoyu yapacağım. Hazırsanız başlıyoruz. <laughs> Son zamanlarda gördüğüm, hatta belki yolda falan da görürüz. Görürsek de güzel olur, iyi bir örnek olur. Core Liner diye bir marka mı artık, işin seçeneği mi tam anlayamadım. Büyük ihtimal markadır. Motorların böyle arka çanta kısmında reklam taşıyorlar. Ama kendi motorlarıyla böyle elektrikli bir motor gibi bir motorun üstüne reklam taşıyorlar. Bunu aslında ben daha önceden TikTok'ta görmüştüm. Bir tane arkadaş yapıyordu. Bisikletle yapıyordu. Kendisi böyle girişimcilik falan filan. Ondan görmüştüm. Bunu motora uyarlamışlar. Ulan ne çok motor oldu ya. Oğlum ne oluyoruz? Gaz kesiyor lan bu. İnşallah kayış mayış kopmaz ha. Neyse konumuza dönelim arkadaşlar tekrardan. Bunu dediğim gibi kendi motorlarıyla yapıyorlar. Elektrikli bir motorla falan yapıyorlar. Dediğim gibi TikTok'ta da görmüştüm, böyle bir arkadaş bisikletle yapıyordu aynı olayı. Ama motorla tabii daha hani efektif olur. Daha çok yeri gezebilirsin. Daha fazla insan görebilir. Ben hatta fuarda da böyle bir işte 20-35 kişilik bir grup halinde gelmişlerdi aynı işten. Orada da görmüştüm. Bayağı hoşuma gitmişti. Yani bunu bilmiyorum. Kendi motorunuza yapabilir misiniz? Hani bu belki patenti vardır, bir şey vardır. Ya da bayilik satıyorlardır, bilmiyorum artık ne kadar şey olur. Ya bu da böyle bir iş kolu. Yapılabilir, mantıklı. Kazancı nasıl hiç bilmiyorum. Yapan kişiyle konuşmadım. Hatta varsa bu işi yapan, eden, kazancını bilen yorumlarda yazarsa bilmeyen, bizim gibi bilmeyen arkadaşlar da bilgilenmiş olur. Ya ben bayağıdır bu motora binmiyordum. Ondan dolayı şimdi az önce bir şey yapınca şimdi viraja girdim, bir de bir tedirgin oldum bu motorda. Ben genellikle şu an RKS RZ250S'i kullanıyorum. Dedim buna da bir bineyim. İnşallah pişman etmez bizi. Lan benzinliği kapatmışlar. Hava vuracaktım lastiğe. Birinci mesleğimiz bu şekildeydi. İkinci mesleğimize geçelim. Motosiklet akrobasi sporları mı diyeyim? O tarz bir şey diyeyim artık. Yani onu tam şimdi oturtamadım kafamda. Motosikletle akrobasi yapan arkadaşlar. Aslında bu da bir iş kolu ama herkes yapamaz.
Yani ben kendimin yapabileceğini düşünmüyorum hiçbir şekilde o işi, o mesleği. Çünkü ben motorda o kadar nasıl söyleyeyim, akrobasi yapabilen bir insan değilim. Bu sebeple yani bu birazcık zor bir meslek ama yaparsan güzel bir iş kolu bence. Bir de sosyal medyanın gücünü de iyi kullanırsan hani ciddi anlamda para kazanırsın. Bunu sadece şeyde değil, yani sadece akrobasi işte seni çağıran yerlere gittin yaptın değil. Bunu YouTube gibi yerlerde de uygularsan hem izlenmen de güzel olur hem de güzel sponsorluk alabilirsin. Ama tabii Apache gibi yapmayacaksın. Yani ben burada geldim tekere kalktım böyle hani akan trafikte yaparsan hani sana gelip de kimse açıkçası kolay kolay sponsor olmaz. Çünkü sponsorluk olayları ciddi olaylar. Öyle sokak şeyine benzemez. Bugün hep biraz beceriden gidiyoruz galiba da. Üçüncü işimiz mobil motosiklet tamirciliği. Yani nasıl? El becerin varsa motoruna bir tane çanta takarsın. Hani böyle acil durumlar olur. Mesela ne bileyim kayış koptu, kayış gibi. Ne bileyim işte fren boşalttı, bir şey oldu. Yani lastik patladı, lastik tamiri gibi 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 böyle mobil hani bir şeyler yapabilirsin. Bunu böyle kendi işin haline döndürebilirsin. Bunu arabayla yapanlar var. Bunu geçen bölümde anlatmıştım ama bence motorla da olabilecek bir şey. Yani gerekli malzemeyi motoruna koyarsın. Çantana yani. Gezersin. Ondan sonra kayışla alakalı bir şey olursa hızlıca yol üzerinden alıp, örnek veriyorum, değiştirebilirsin. Ben bir keresinde öyle yolda kalmıştım kuryelik yaparken. Motopunto marka ismi veriyorum. İşbirliği değil bu arada. Tıkla Gelsin'de çalışıyordum. Onların kiraladıkları motorlarla çalışıyordum. Neydi onun adı? Hatta şuydu ya, X Pro muydu? Öyle bir şeydi motorun markası. Bakayım o X Pro mu? Aynen X Pro. Aynı motorla çalışıyordum. Aynı o motorla çalışıyordum. Bir gün böyle yine köprü yolundayım. Altunizade taraflarında tak gitti motor, yememeye başladı şeyi, gazı. Anladık ki kayış koptu. Yol yardım çağırdık. Adam geldi 5 dakika. Yani adam bayağı bir uzun sürede geldi de bir saatte falan böyle aynı yine güneş vardı tepede. 5 dakikada mı halletti gitti. Bu tarz bir şeyi bilmiyorum motorla ne kadar yapabilirsin ama bu da olabilir. Bu işi bayilik usulüne de döndürebilirsin. Ha, aslında baktığın zaman motorla yapılabilecek meslekler gerçekten çokmuş ama hani birazcık zor tabii. Yani öyle bir kurye şeyi kadar değil ya. Bir kurye gibi böyle hemen motorumu aldım, ehliyetimi aldım, işte atladım gibi değil. Birazcık daha tabii işçilik mişçilik istiyor. Hava da biraz sıcak ama rüzgar varmış. Bayağıdır da denemiyorduk ha bunu. Abi insan 250 cc scooter'dan geçtikten sonra biraz zorlanıyor. <laughs> Yani o da her ne kadar 250 cc'de bir scooter olsa arada bir dağlar kadar fark var harbiden ya.
Yola dalmışım, bir de konuları da unutmuşum, o yüzden biraz fazla gittim yani, arada bir kesiklik olacak videoda, kusura bakmayın. Biraz performans denemesi yaptım motorla da, böyle 110'a herhalde çıktım ya. Ama çok rüzgar vardı. Şimdi gelelim dördüncü mesleğimize. Dörtteyiz herhalde. Valla saymayı unuttum. Motosikletle canlı yayın gezgini. Bunu bu arada geçenlerde gördüm. Adam büyük BMW GS ile yapıyor. Valla nasıl yaptığını ya muhtemelen yapsam çözerim de, yani araştırsam çözerim de. Ama bayağı güzel, böyle keyifli bir şekilde yapıyor yani. Ya ben aslında böyle giderken tabii bir yandan şimdi canlı yayında da önüne bakman lazım, yola bakman lazım. Biraz tabii güvensiz olabilir ama bunu da çok önermiyorum. Ben de bir düşündüm, yapabilir miyim yapamaz mıyım falan diye de yani meziyet ister. Bir yandan böyle canlı yayında gelenlere ne bileyim cevaplar ver, bir yandan yolu çek, bir yandan videoyu çek. O yüzden zor. Ama böyle de bir meslek var. Hani az kişi yaptığı için eğlenceli olabileceğini düşünüyorum ben. Valla para kazandırır mı? Bence kazandırır ama bir yanda olabilecek şeyler değil. Örnek veriyorum, şimdiki benim şu an yaptığım gibi, yani ben şu an herhangi bir para kazanmıyorum ama aksine fazla fazla para da harcıyorum işte. Reklamıydı, o suydu, abonelikleriydi, onun aboneliği, bunun aboneliği, yani görünmeyen harbiden zibilyon tane şey var. Sadece örnek veriyorum size. Ben şu an CapCut kullanıyorum. Hem sosyal medyaya içerik attığım için hem de YouTube'a attığım için CapCut çok güzel senkronize oluyor. Onu kullanıyorum. Ayda nerede 250 lira sadece ona gidiyor. Canva kullanıyorum, 150 ona gidiyor. Reklamıydı, o suydu, bu suydu, ayda hiç görünmese bile 1000 lira, 1500 lira belki daha fazla şey gidiyor. Ha, çok şey mi? Bence değil. Ama hani ben sadece size şey olarak söylüyorum. Hani örnek olarak verdim. Bu konuda böyleydi. Biraz yavaşlayalım. Durdurmazsa devam ederiz. Bir diğer mesleğimiz dizi ve film çekimi. Valla bu da aslında hiç aklımda olmayan bir şeydi. Bir yerde gördüm böyle adam büyük, biraz daha büyük güzel motorla, yani örnek veriyorum. Ne gelir? R1 gelir. Onun gibi güzel bir motorla diziye, filme katılıyor. Bundan tabii ki de para alacak. Şimdi biz mesela turizmciyiz, Vito'larımız var. Vito'yu dizi çekimine gönderdiğimiz zaman bundan para kazanıyoruz. Niye? Oraya çünkü bağlıyoruz. Yani motorda da aynı şekilde. Dizi ve film çekimlerine gönderip de bundan da para yapabilirsiniz. Bu arada hava güzel diye seviniyoruz da haftaya yine soğuklar gelecekmiş. <laughs> Yani ben artık bu havaya bir anlam verememeye başladım.
Abi yani o da onunla taşınır mı gözünü seveyim ya. Allah korusun bir motorcu da alsa arkadan fark etmese o mesafeyi gidecek yani. Bizde hiç şey yok ha, biliyor musun? Güvenli sürüşe dair hiçbir şey yok yani bizim kendi ülkemizde. Yemin ediyorum var ya, şu Şişli'ye mişli'ye gelince nefret ediyorum İstanbul'dan ya. Ya burası sorun değil de şu o Mecidiyeköy tarafından böyle aşağı iniyorsun ya böyle. Yani daha köprü yolunda işte Mecidiyeköy kısmına doğru iniyorsun ya. Ya o kargaşa margaşayı böyle görünce bunalıyorum. Ablacığım sen ne yapıyorsun burada gözünü sevdiğim. Aslında bu mesleği söylemeyecektim ya da söyleyecektim, böyle arada kaldım. Bir şeyler oldu falandı filandı. Dayıya baksana, oh ne güzel, hayat ona güzel. <laughs> Bu üç tekerlekli motorlarla falan böyle arkasında ne bileyim kahve satıyorlar, dondurma satıyorlar ya, bak o da bir meslek olabilir. Hele bu zamanda kahve, soğuk kahve, dondurma gibi şeyler yani bayağı iyi gider hele motorun üstünde. Bunu biz çocukken yapanlar vardı, dondurma satıyorlardı. Kahveciyi çok görmedim ama mobil kahveci, dondurmacı. Yarın yokmuşçasına neye gidiyorsun ki bu yoldan anlamıyorum. Yani biz de gidiyoruz. Ama yani biraz daha böyle sağına soluna dikkat ederek gitmek lazım. Hepimiz bu trafikteyiz. Ben orta şeride girerim baba. En sağdan ben gidemiyorum. Burası bana çok güvensiz geliyor abi. Hem bu alan yüksek, hem ne bileyim biri Allah korusun vursa gidersin yani. Herhalde yükseklik korkusundan dolayı da olabilir. Ama İstanbul harbi güzel bir yer, memleket ya. Baksana. Yani şu kadar kalabalık olmasa burada ömrümü bitirebilirdim ama üzgünüm İstanbul. İşte dediğim gibi Şişli'den bundan nefret ediyorum. Çok kalabalık abi yani. Günün her saatinde bir yerde trafik olur mu? Her yerden bir şey çıkar mı ya? Tabii buranın bu arada en çok böyle olma sebeplerinden biri bir de motorlar. Yani bizim de burada bok yememiz var arkadaşlar. Tek arabaları suçlayamayız. Çok fazla motor olduğu için burada trafik karışık oluyor genellikle. Neyse ben şu işimi halledeyim. Dönüşte tekrardan devam edelim. Abi sen sağ sinyal veriyorsun, sola dönüyorsun, kurban olduğum. Şu memlekette bir tane düz adam yok mu ya? Ulan sabahtandır anlatıyorum, kamera kapalıymış ya. Son kez listeyi kontrol ettim, ananı s**eyim ben. Ya var ya, yemin ediyorum bak ayın sonunda ya kim varsa bu yolları yapan, denetlemeyen, açacağım ağzımı yumacağım gözümü ya arkadaş, böyle bir şey olamaz. En sonunda gideceğim şunu ateş açacağım ya, bu herhalde bir şeyler yapıyor. Ya böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Neyse boşver, bu kadar sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Sakin ol, siktir et.
Evet arkadaşlar, son bir mesleğimiz kalmış. Mesleği unuttum anasını satayım. Beynim sulandı. Son mesleğimiz acil durum kuryeliği. Yani ne? Bir yere acil bir şey lazım. Parça lazım, evrak lazım, para lazım, bir şeyler lazım. Burası İstanbul. Herhangi bir şey lazım olabilir. O sebeple bu iş bence çok aslında talep görebilir ki zaten bunu yapan insanlar var, acil durum. Bunun aslında bir örneğini diğer videoda bahsetmiştim. Bu işte ne bileyim organ nakli için falan filan böyle motorla gidip gelen insanlar var. Ama yani benim gibi böyle sakatsanız ve gözünüzün önünü doğru düzgün görmüyorsanız, bakınız az önceki işte o boşluğa <laughs> girmiyorsanız, daha dikkatli davranıyorsanız yapılabilir. Ama benim gibiyseniz hiç bulaşmayın, Allah korusun, yani sağlam bir organı sakat hale getirirsiniz. Aklıma gelen meslekler bu şekildeydi. Yani sizin de aklınıza gelen bir şey varsa yazabilirsiniz. Bana daha önceki videonun altında Trendyol'da alım var mı? İşte onun için ne derler, içeride birilerinin mi olması lazım? Yani tanıdık mı olması lazım, torpil mi olması lazım gibisinden sorular da soruldu. Torpil gibi şeyler var mı diye soruldu. Vallahi dedim bilmiyorum ama dedim yani bu ülkede dedim torpilin olmadığı yer yok. Eğer dedim alım yoksa ve sınırlı sayıdaysa muhtemelen bazı şeyler torpille yürüyordur. Maalesef ki. Gerçi bizim ülkede herkes torpile laf ediyor ama yapmayan da yok. Yani bunu da söyleyeyim. Neyse, çok demagoji yapmayacağım. Vallahi biraz video açık kalsın. Yolda bir şey olursa, aklıma bir şey gelirse onu devam ettireyim, yoksa kapatırız videoyu. Kapatmayı unutmam inşallah. Buradan her geçtiğimde ama tribe giriyorum. Lan ben buralarda nasıl paket atıyordum diye falan. Şu aşağıdaki yerlerde işte paket atıyordum. Şu sol taraf. Ortaköy, Mecidiye Mahallesi, Yıldız Caddesi. Neyse arkadaşlar, yolda da yani çok bir olay gelmedi. Bir şey gelmedi aklıma. O sebeple videoyu burada sonlandıralım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.